Putin, Donbas işini hallettikten, yani Donetsk ve Luhansk'ı aldıktan sonra kıyıdan kıyıdan Moldova'ya doğru ilerlemek istiyormuş. Beklenmiyor değildi. Biz de savaşın daha ilk günlerinde amacı imparatorluğu yeniden kurmak demiştik. Birkaç günde Kiev'e girecek, Ukrayna'ya diz çöktürecekti, tutturamadı. Şimdi Donbas bölgesiyle idare etmeye çalışıyor. Doğu cephesinden sonra güneyden de yeni bir saldırıya geçecek ve Odessa'yı halledip bütün Kuzey Karadeniz kıyısını ele geçirecek, oradan da ver elini Moldova. Önce Transdinyester bölgesi, ardından mümkünse Moldova'nın bütünü. Bu arada ister misiniz Belarus devleti de tamamen kendi iradesiyle Rusya'ya bağlansın? Bakalım Kafkasya'ya sıra ne zaman gelir? Çarlık Rusya, Kırım'ın işini bitirdikten sonra öyle yapmıştı. Sonra dilim varmıyor. Sırada Kars ve Ardahan mı olacak? Yok deve. Bir de boğazlarda üs ister mi Stalin gibi? Buna Nazi kalıntılarıyla mücadele kılıfı uyduruluyor. Gerçi şu Zelenski de hırlı bir herif değil ama mis gibi imparatorluk siyasetidir. Amaç otuz küsür yıl önce kaybedilen toprakları yeniden ele geçirmektir. Orada Rusça konuşan azınlıkların yardımına koşmak gibi bir kılıf daha uyduruluyor. Bu mis gibi Hitler yayılmacılığı. O da Çekoslovakya'ya, daha sonra da Polonya'ya böyle saldırmıştı. bin dokuz yüz otuz sekiz otuz dokuz yıllarında mümkün oldu. Bugün olabilir mi? NATO üyelerine bulaşamaz. Polonya şimdilik sağlamdır. Üçüncü Dünya Savaşı'nı göze almadan yani. Ama ya alırsa? Üçüncü Dünya Savaşı şu anda yeni bir soğuk savaş tadında başladı bile. Ukrayna'ya Amerikan ve Avrupa yardımı sürüyor. Putin de bir Novorossia tutturdu gidiyor. Yeni Rusya demek. Enver Turan imparatorluğunu ne kadar kurabildiyse, yeni bir Rus imparatorluğu da ancak o kadar kurulur. Almanya kaybetmiş olduğu Prusya topraklarını ne kadar geri alabilirse, Alsace ve Lorraine'e yeniden ne kadar sunabilirse, Kraliçe Elizabeth Amerika Birleşik Devletleri'ni ne kadar yeniden Londra'ya bağlamaya kalkarsa, biz de ne kadar Halep'ten girip Şam'dan çıkar, orada Davutoğlu imametiyle Cuma'yı kılabilirsek. Biri Putin'e günümüzde emperyalizmin artık eski usul yapılmadığını anlatmalıydı. Lenin de mi okumamış bu adam? K G B'de bölge müdürlüğüne nasıl gelebilmiş?
Günümüzde komünizmi istemek aptallıktır ama komünizmin kazanımlarını reddetmek de enayiliktir demişti. Rahmetli Haminnem hayatta olsaydı, iyi şeye heves etsin derdi. Ukrayna Savaşı Türkiye'nin Birleşmiş Milletler konusunda ne kadar haklı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Zaten Birleşmiş Milletler'in her türlü savaş durumunda etkisiz olduğunu biliyorduk da, savaşan taraflardan biri Güvenlik Konseyi üyesi olunca çok daha ilginç sonuçlara da şahit olduk. iki bin üç Irak Savaşı öncesinde Amerika önce Birleşmiş Milletler'i ikna etmeyi denemiş, başaramayınca da üstünden atlayarak işgale devam etmişti. Bu sefer Rusya Güvenlik Konseyi'ndeki yetkililere güvenerek benzer bir sorumsuzluk ve saldırganlık örneği sergiliyor. De Güvenlik Konseyi toplantılarıyla alay edercesine. Aslına bakarsanız Birleşmiş Milletler dünyaya barış ve adalet getirmek için kurulmuştu. Bu nedenle savaş zamanlarında gözlerimizin Birleşmiş Milletleri araması gerekirdi. Fakat biz Birleşmiş Milletler'in işlevsizliğine öylesine alıştık ki artık savaş durumlarında bile neredeyse hiç aklımıza gelmiyor. Türkiye bunu uzun yıllar boyunca dile getirdi. Dünya beşten büyüktür ifadesi tam da bu çarpıklığı eleştirmek için kullanıldı. Türkiye bu eleştirileri yaparken birçok ülke bu çabaları görmezden gelmiş olabilir. Ancak her seferinde Birleşmiş Milletler düzenine dair reform ihtiyacı daha fazla hissedilir hale geliyor. Bu savaşı başlatan Rusya bile düzen sorgulamasına mesela bin dokuz yüz doksanlardan başlamıyor. Tabii ki NATO'nun yayılmasını eleştiriyor ama Putin'in birçok konuşmasına bakacak olursak işi çoğunlukla İkinci Dünya Savaşı sonrası düzene kadar götürüyor. Güvenlik Konseyi'nde kendisine bir daimi üyelik koltuğu hayal eden ülkelerde bugünlerde benzer eleştirileri dile getirmeye başladı. Hatta Amerika'nın son günlerde Rusya karşıtlığı üstünden atmayı planladığı adımlar çok daha ilginç. Amerikan Güvenlik Konseyi'nde bir daimi üyenin veto yetkisi kullanması durumunda konunun genel kurula getirilmesi ve üçte iki çoğunlukla vetonun kaldırılması gibi konularla ilgilenmeye başladı. Böylesi düzenlemelerin hem karar almada şeffaflığı artıracağı hem de adaleti sağlayacağı savunuluyor. Her ne kadar kökten bir çözüm olmasa da Amerika'nın bile Türkiye'nin savunduğu çizgiye yaklaşması önemli. Belki Birleşmiş Milletler reformu için ciddi bir ilerleme kaydedilemeyebilir. Ama bu tür tartışmaların başlaması bile yeni bir gerçekliktir. Türkiye'nin ne kadar doğru ve haklı bir çizgide durduğunu gösterir. Birazcık akla ve vicdana dayanmak durumunda kalanlar Türkiye'nin çizgisine yaklaşmak zorunda kalıyor.
Londra'da yayımlanan The Universal Chronicle adlı haftalık dergide bin yedi yüz elli sekiz ila bin dokuz yüz altmış arası The Idler başlığı altında yüz üç deneme yayımlanır. Bu denemelerin on iki tanesinin yazarı Samuel Johnson'ın bin yedi yüz elli sekizde yayımlanmış sözleri çarpıcıdır. Savaşın felaketleri arasında gerçeğe duyulan sevgi ve özenin azalmasıyla çıkarların dikte ettiği ve aptallık düzeyinde saflığın teşvik ettiği yalanlar ortaklaşa sayılabilir. Bu sözleri bin dokuz yüz on yedide Amerikan Senatosu'na seçilmiş olan Hiram Warren Johnson'ın bin dokuz yüz on sekizdeki sözleri takip eder. Savaş geldiğinde ilk kayıp gerçektir. iki bin sekiz küresel finans krizinde ağır darbe alan, Covid on dokuz küresel pandemisinde iyice can çekişir hale gelen mevcut küreselleşme anlayışına Rusya-Ukrayna savaşı son darbe olabilir mi? Küreselleşme olgusu eğer G yedi ekonomileri tarafından asıl olan malı ucuza üretmek ve tedarik etmektir diye tüm dünyaya empoze edildiyse, gelişmiş ekonomiler tüm sistemi ham madde, enerji ve nihai ürününü ne olursa olsun ucuza temin et ve rekabetini sürdür temeli üstüne oturtmuşlardı. İki siyah kuğu, küresel pandemi ve Rusya-Ukrayna savaşı bu sahte kolaycılığı tümüyle çökertmiş durumda. Ne olursa olsun ucuza temin et yaklaşımını, can çekişen mevcut küreselleşme anlayışını bir kenara bırakarak G yedi ekonomilerinin savundukları küresel değerleri önceliklendiren yepyeni bir küresel üretim, tedarik ve değer zincirini sil baştan tasarlamaları gerekiyor. Esasen küreselleşme olgusu, güç merkezlerine dayalı bir çok kutuplu dünyanın veya birbirlerinden iyice ayrılmış izole bloklar dünyasının aksine, dünyanın önde gelen ekonomilerinin ortak gelecek ve yeryüzünün korunması adına birlikte politika ve çözüm üretmesini gerektiriyor. İklim, çevre, ekoloji, yeşil kalkınma devrimi, sürdürülebilir kalkınma amaçları gibi kritik alanlarda ortak strateji oluşturmayı gerektiriyor. Bu nedenle bugün var olan küreselleşme anlayışını sürdürmek artık imkansız. Çünkü ucuz enerji, ucuz hammadde ve ucuz üretim temin etmede ısrar artık insan hakları, özgür demokrasi, hukukun üstünlüğü temel kavramlarını ayaklar altına almayı göze alacak bir aymazlığı, bir umarsızlığı, bir etkisizliği gerektiriyor. Peki içinden geçmekte olduğumuz süreç dünya ekonomisini iyice kutuplaştırırsa, ülkeler yeryüzünü ve gelecek nesilleri korumak, onlara daha güzel bir dünya devretmek adına yapılması gereken öncelikleri bir kenara bırakırlarsa, tüm küresel sistem nereye sürükleniyor olacak?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son dönemde tüm küresel platformlarda vurguladığı gibi, yüzü gülen nesiller için dünyanın küresel meselelerine ortak çözüm üretme kabiliyetine odaklanması gerekmiyor mu? Çocukların kulakları bomba sesleriyle değil, akranlarının neşeli sesleriyle çınlamamalı mı? Gelecek nesiller adına dünyanın önde gelen ülkelerinin savaşları bitirmek, krizleri sona erdirmek ve huzur iklimini genişletmek için daha yoğun gayret göstermeleri gerekmiyor mu? Can çekişen küreselleşme iki nokta sıfır yerine bilinçli kapitalizme dayalı, her şeyi ucuza temin etmenin derdinden çok, yeryüzü ve geleceği korumanın derdinde olan küreselleşme üç nokta sıfıra odaklanmanın vakti geldi de geçiyor bile.